Evet, %100 doğru abi.
Araştırmalara göre erkeklerin sağlıklı kalabilmesi için haftada en az 2 kere erkekler gecesi yapmaya ihtiyaç duyuyor.
Yapmazsa kesin. Tabii. Tabii abi.
2 tane yeterli midir? Kaçtır hocam o işin şeyi ortalaması?
2 iyidir hacı. Ya abi zaten 2'den fazlası olmaz yani. Yapamazsın.
Bence de 2'den fazlası da artık yani yuh olur.
Yani sen yapabilirsin. Ama hani ben mesela evliler nasıl yapacak abi? Yapamaz yani. Herkes yapamaz ama %100 doğrudur arkadaşlar. Erkekler erkekliklerinden sıkıldığında erkeklerle buluşurlar diye mükemmel bir cümlesi vardı Ece Temelkuran'ın yıllar evvel bir yazısında. Erkekler erkekliklerinden sıkıldığında erkeklerle buluşurlar. Çünkü biz erkekler toplumun bize yüklediği kodlar itibariyle iyi evlat olacağız, iyi baba olacağız, iyi koca olacağız, iyi kanka olacağız, iyi çalışan olacağız. Çalışacaksın, ne biçim erkeksin? Hani sen ne biçim adamsın? Sen ne biçim adam mısın filan. Sen ne biçim erkeksin? Sen ne biçim kocasın? Sen ne biçim babasın? Sen ne biçim evlatsın?
<laughs>
Anneler demiyor mu abi? Oğlumu kaptırdım gelinime filan. Demiyor mu anneler?
Abi biz oraları o kadar iyi geçtik.
Gelin hanım köylü oldu falan. Öyle değil mi abi?
<laughs> Doğru doğru.
Ya ondan sonra ya bu baskı altında çıkınca ya bir erkeklerle buluşman lazım yani. Bunun da buluşma yeri neresi? Futbol maçları. Değil mi? Amerikan filmlerinde görüyoruz poker geceleri.
Yani evet, evde toplaşıp bir şeyler içmek, bir şeyler izlemek.
Bizde okey var mı? Okey. Okey kahve. Yani çünkü artık evde yani koca olmaktan, baba olmaktan, evlat olmaktan bir sıyrılıp ulan bir kendime bir zaman ayırayım dediğin zaman var yani. Bir bölüm var. Kendime zaman ayırdım, maça gidersin. Erkek arkadaş gruplarında çok güzel olur. 3-4 kişi grup. Öyle adamlar var ya böyle 20 kişi 20 senedir aynı tayfa maça gider filan.
Hmm.
Deplasman falan her yere giderler.
Tabii. Her cuma yemeği vardır, bir şeydir böyle.
İşte okey'e gidersin.
Aynen işte poker toplaşmadır yani.
Bu. O yüzden de kadınlar minimal seviyede futbol dünyasında kabul ediliyor. Minimal seviyede.
Orası kendine ait bir yer olsun istiyor erkek.
Yani baba burası da bana kalsın diyor adam artık. Yani lan burada bize kalsın diyor. Hani bir kadın spiker arkadaşımız, kadın çok bir sürü var başarılı arkadaşımız. Onlar da biraz daha böyle nasıl diyeyim dişi olmadık. Daha dişi dişi değil de biraz daha bu dünyada çok yabancılık çekti, hissettirmeyen tipler burada başarılı oluyor. Onda dikkat edin yani.